Merhabalar arkadaşlar. Bugün Türk sporcu serisini bitiriyoruz. Recep İvedik'e başlıyoruz. Arkadaşlar kuşum var, özür dileriz. Şimdi arkadaşlar Recep İvedik buralarda biraz, buranın biraz yakınında yaşıyordu. Dövüşe katılacaktı. Yeah yeah dövüşe katılacağım. Yeah yeah dövüşe katılacağım. Yeah. Ay çok yavaşım. Dum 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 dum. İyi. Lay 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 lom da lay lay. Şimdi arkadaşlar Recep İvedik geldi buraya ve karşındakini görünce şaşırdı. Tabii ben seni nasıl yeneceğim lan? Neyse. Yeneceğim lan seni. Totoş. Totoş. Hop. Totoş da benim bulucusuyum lan. Ama adam öldü lan. Neyse. <laughs> Var mı bana yan bakan? Lan deliriyorum lan. Ne oldu lan bana? Kafayı yedim. Robot gücü geldi işte. Dokoş. Dokoş. Arkadaşlar saçma adam. Arkadaşlar Recep İvedik bir tık abartmış olabilir. Lan var mı bana yan bakan da? Lan beni kimse yenemez lan. Lan beni kimse yenemez lan. Lan ben dünya şampiyonu ya. Oğlum bittin lan. Hmm. Neyse. Ben de şu pumpkin'im. Lan ben dünya ikincisiyim lan. Aynen. İnandım zaten. İnandım zaten lan. Yalancısın ya.
Hep dünya şampiyonluğunu bakardım. Elimde yine cebimde şıkırt. Hı, harbiden oymuş lan neyse. İkincisiyim. İnandım sonra. Abi inandıysan niye beni öldürmeye çalışıyorsun? Lan ben deliyim de oldum. Lan yemin ederim deliyim. Neyse lan. Ulan şimdi var mı bana yan bakan? Abi ben dünya dünya düşüyorum. Oynuyorum bunu hoş. Al bunu totoş. Al lan. Al lan. Gülsün lan yine. Dünya döngüsü harbiden ya bebek. Ben neyse artık buradan gideyim, yoldakileri öldürürüm. O sırada King Lava yolda karşısına çıkar. Neyse. Yoluma devam edeyim. Az önce dediğim gibi oradakileri de öldürürüm. Lay lay lom lay lay lom lay lay lom lay lay lom. Danoni danoni. Geldim. Lan beni yenmeden hiçbir yere geçemezsin. Aynen kardeşim aynen. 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 Evet lan. Lan dünya birinciliğine ben geçtim. Kafayı mı yiyorsun oğlum? Oh. Oh. Lan. Oğlum ölün. Koş. Totoş. Bunu Allah Allah. Mesela. Ey. Oh, oh, oh. Arkadaşlar hastaneye kaldırıldı ve düzeldi geri. Allah'ım aynı yere geri geldim. Kanım canım. Canım benim. Sen beni yenmiştin. Evet dostum yenmiştim.
Yendiklerim beni hep tekrar yenmeye geliyor ama hiçbiri kazanamadı. Delirdi herkes. Herkesi yok etti. Herkes lan. Sen de dahil herkes olacak. Lan. Şimdi işim bitti. Lan bitti. Lan. Oh. Neyse lan onu da götürdüm. Hadi eyvallah. İyi. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup olmadıysanız olun. Like atmadıysanız atın. Bildirimleri açmadıysanız açın. O zaman görüşürüz.